Ayağımı vurdum. Ne yapacağım şimdi? Allah başlıyor. Hazır mıyız? Beni real yapacak. Sesin değiştirildi. Okey, tamam, anladım. Hı, tamam. Efendim.
Sen kimsin bro?
Ben benim bro. Sen kimsin bro?
Ben de benim bro.
Kaç numara bro?
6 seninki.
5.
İsmin nedir yakışıklı?
Önce sen söyle. Ben numaramı söyledim önce.
Piruz diyeyim.
Kimsin?
Piruz.
Numara kaçtı?
Unuttum bir saniye. 6. Seninki kaç?
5. Ama sen yalan konuşuyorsun.
Bu gerçek.
Pirus benim.
Yo benim.
Yo benim.
Ben benim, sen kimsin?
Benim. Sen kimsin?
Ben Abdülrezak.
Ben Çağatay.
Oda numarası 5'ti değil mi Çağatay?
5 5 5 5.
Tamamdır.
Hadi. <laughs>
Alo.
Alo.
Ha?
Kimsin?
Ne sen lan?
Yo.
Ben Abdülrezak. Kıllı bacak.
Abdülrezzak diye biri yok ki.
Ben Piruz, sen?
Anlamadım.
Piruz.
Tamam.
Sen?
Kaç numara?
2 numara.
2 numara. Tamam. Ben de 7 numarayım.
İsmin nedir?
Mert şey Çinli olan.
Çinli Mert.
Tamam hadi.
Tamamdır.
<laughs> Ne? Lan herkes meşgul niye? Ben kimle konuşacağım?
Alo.
Kapat. Ehsan bu. <laughs>
Alo.
İnsanı hep kapatacağım.
Alo.
Alo.
Kimsin?
Kaç numara?
2 numara sen.
Kaç?
2.
Ben de 5 numara.
5 numara. İsim?
Çağatay.
Bir dakika, 5 numaraya az önce Mert dediler.
Güzel keklemişler seni.
İyi, tamam.
Tamam.
Ekledim. O zaman ben de kırmızı tilki.
Tamam. Kaç numaraydı?
2.
Tamam. Alo.
Alo.
Efendim.
Ne haber?
Çağatay kaç numara? <laughs> Ben de 5 numarayım kanka.
4 numara.
<laughs> Şerefsiz. Eski ayağına mı yatacak? Eski ayağına mı yatacaktın? Gerizekalı. <laughs> Kapat hadi. Şimdi biri biliyor. <laughs> Ah lan Mert kazandı. Ay çok iyiydi ya Çağatay. Of. Peki kelimeyi nereye yazacağım? Ha, kelimeyi tahmin et diyor. Efendim.
Merhabalar.
Merhabalar efendim.
Kelimeyi tahmin mi ediyorsunuz yoksa yazıyor musunuz?
Tahmin ediyorum efendim. Tamam, kırmızı polo değil. Efendim.
Kelime sende mi?
Hayır.
Tamam, kapatıyorum.
Tamam. Tamam, kırmızı tilki değil, kırmızı bufalo değil. Efendim.
Abla bir arkadaş soruyor da kelime ne?
Kelime bende değil.
Kelime kimde ben anlamadım ki.
Bilmiyorum. Hadi kapattım.
Tamam.
Şimdi.
Alo.
Kelime sende mi?
Hayır.
Yemin et.
Yemin ederim.
Ölümü gör.
Niye girin gencecik kadınsın.
Tamam hadi kapatıyorum.
Tamam hadi.
O zaman Çağatay'da. Alo.
Daldı şura.
Kelime gene mi sende lan?
Evet.
Ne yazdı?
Ezom, iyi yok.
Kanka niye ezom yaptım bilirler ya.
Bilemezler.
Ne dedim?
Kelimeyi benim yazdığımı bilmiyorlar. Ben tahmin edeceğim dedim.
Ha tamam. Tamam.
Güvendiğin bir kişiye söyle.
Tamam. O zaman hayır söylemeyeceğim. O zaman şöyle yapalım kanka.
Nasıl yapalım?
Bunlara ben diyeyim ki kelime tamam kelime ben de hadi tamam yapayım.
Şey, kelimeyi şey yap, kedi yap, kedi, kedi de herkese, tamam mı?
Tamam anlaştık.
Kedi duydum ben de.
Tamam hadi.
Hadi görüşürüz.
Efendim.
Oğlum kelime bendeyim. <laughs>
<laughs> Manyak ya.
Oğlum niye söylemiyorsunuz benim yazacağım? Kedi yazdım.
Kedi.
Aha.
Emin miyiz?
Ha, ben yazdım. Kedi yazdım.
İnşallah inanalım be bari.
İnanmıyorsan da yazma. Keyfime keder. Bir tek seni aradım, kimseye söylemiyorum.
Oo, tamamdır.
O da niye bilmiyorum. Bu defa sana iyilik yapasım tuttu. Hadi. Hadi gene iyisin hadi.
Oo, tamamdır hadi.
Hadi bay bay.
Hadi.
Tamam yeter. <laughs> O daha bir dakika var. Ne yapacağız bir dakika biz boyunca? Bunları açamıyoruz mu? Alo.
Ehsan herkesi dolandırıyor. Herkese kedi diyor.
Kedi çünkü bendeymiş kelime.
Sende miymiş?
Sen ne ara öğrendi?
O zaman değiştir kelimeyi. Ehsan herkese kedi yazdırdı. Bütün herkes kedi yazıyor şu an.
Gerçekten mi?
Evet, evet. Herkes kedi yazıyor.
Ben sadece şeye söyledim. Piri Reus mu ne ona söyledim.
Şöyle, eğer herkese söylersen şey olacak. Sen de puan alamayacaksın. Ne kadar az kişi bilirsen o kadar yüksek alacaksın.
Ama ben Piri Reus'u bir daha güvenmeyeceğim. Tamam kelimeyi umut yapıyorum.
Okey. Ya.
Hadi bay bay.
Ya.
<laughs> Eren hoş geldin. Ne haber?
<laughs> Bir oyuncu bir kelime seçer. Sen bunu bildik. Öbür rounda geçiyoruz. Bende ne olsun? Okey. Ayı kimde acaba? Aa bende. Çatay. Çatay.
Efendim kankacığım.
Ayı bende, geliyorum sana, kapat. Seni bulacağım. Kapının önüne gel hemen.
Tamam.
Hadi. Ayı niye hep bende lan? Ayı niye hep bende? RP'yi saldık bize. Al kanka. <laughs> Ayı niye hep bende? Kelime niye hep Çağatay'da? RP biraz saldık Eren ya. Bir süre böyle bir kafa dinlemek istiyoruz. Bir oyuncuya bomba belirir. Bombayı imha etmeyi deneyebilirsin ancak patlama ihtimali vardır. Bombayı verebilirsin. Sonraki oyuncunun imha şansı daha yüksek olur. Dikkat, süre dolduğunda bomba patlar. Okey. Alo.
Sende değil mi bomba?
Bende değil kanka.
Tamam.
Bomba nerede olmalı?
Oyunculardan birinde ya kendi çözmeye çalışacak ya da bizden birine verip gezdireceğiz aramızda devam.
Nasıl verecek?
Öyle.
Telefondan mı veriyor?
Bilmiyorum ki.
Kanka telefonu hiç kapatmayak. Domalıp bekleyek.
<laughs>
Bizi arayan mesela telefonla veriyorsa mesela. Aha bir saniye, Atakan bombayı imha etti diyor. Aa okey, el bitti. Galiba ama bilmiyorum ki. Bu açmayalım.
Evet, süre bitti. Yukarıda süre gitti.
Ha, tamam hadi kapatın, bay bay. Yani bir süre ara vereceğiz. Biraz böyle böyle tür oyunlar falan filan. Tamam. Eğer kapıyı çift sayıda oyuncu açarsa açanlar eksi 1 puan alır. Eğer kapıyı tek sayıda oyuncular açarsa açanlar artı 1 puan alır. Nasıl olacak bu iş?
Allah.
Ben eksi alırım.
Yeah baby. Yeah. K2
Yes.
Ya bir dakika.
Oğlum niye herkes kapıyı açtı?
Kaybediyor.
<laughs> Kenarda dur görünme. Öyle düşündüm direkt Mert ya. Puan aldık evet. Şimdi round mu değişti? Ama çok garip bir oyun ya. Her oyuncu konserve alır. Bunları puan kazandırır. Tamam. Ama en yüksek puanlı oyuncunun konservesi zehirli. Benimki olabilir kral ya.
Alo.
Kanka puanın kaç?
Kanka en yüksek benim galiba ya.
Kaç? Benimki 2.
Benim 4.
O zaman yeme kanka.
3 3 3 3 3 benim.
Bir saniye.
Yalan söylüyorum.
Ne diyor? Niye <laughs> yalan söylüyorum diyorsun? Bunlar puan kazandırır.
<laughs>
Şimdi o zaman ben niye...
Ama
Aa gitti konserve.
el bitti çünkü.
Amına koyayım.
Muhtemelen.
Kapat. Onu alamadım. Of ya yiyemedim. Odanda kablolar belirecek. Kabloların talimatı ne? Talimatının olduğu oyuncuyu bul. Talimatın uyduğu oyuncuya yardım et. Okey. Kablo yok. Aa. Eğer kablolar sarı, beyaz, siyahsa sarıyı kes. Değil.
Alo.
Kanka kabloların sarı, beyaz, siyah mı?
Tahtada ne yazıyor? Hayır. Şey yeşil, kırmızı, siyah.
Talimatın bende değil. Peki senin tahtanda hangi renkler var?
Beyaz, kırmızı, sarı.
Tamam. Hangisini keseyim?
Beyazı kes.
Güveniyorum bak sana.
Güven güven.
Tamam.
Ne zaman kazık attım ben sana?
Teşekkürler. Puan aldım.
Aa, doğru söylemişim. Yalan mı söyleyecektim? Anlamadım ki.
<laughs> Salak doğru söyleme.
<laughs> Kapat.
<laughs> Hadi bay bay. Tamam. Alo.
Kablo mu var sende?
Kabloların sarı, beyaz, siyah mı?
Evet.
Sarı, beyaz, siyahsa sarıyı kes yazıyor.
Thank you. Sen de puan alacaksın.
Teşekkürler.
Sende kablo mu var peki?
Kestim ben.
Ha, tek.
Çağatay'daymış benim şeylerim, talimatlarım, kestim. Artık kimseye faydamız yok. Dur birilerini dolandıralım ya. Birileri ararsa dolandırırız, bekleyin. Efendim?
Ben de hallettim. Beni bıçaklamazsın değil mi bugün?
Benim puanım düşük, sen Çağatay'a sor. Çağatay'ın yüksekti puanı.
Yok yani realde bıçaklamazsın değil mi beni?
Yok lan, niye bıçaklayayım realde?
Ne bileyim dolandırdım ya.
O kadar olacak oyunda canım, ne var Allah Allah.
Ya ne bilmiyorum.
Ayrıca da ilk elde biz seni dolandırdık Çağatay'la birlikte.
Çok güvenemedim. Olsun. Evet doğru.
He.
Şerefsizler.
Sonra bu
Bana iEzoM yazdırdınız.
kedi yazdım dediğinde de aslında gene Çağatay yazıyordu. Gene seni dolandırdık.
Vay.
<laughs> Çok eğlenceli oyunmuş ya Mert. Ben çok sevdim.
Efendim?
Birisine yardım etmem lazım. Siyah düğmem var mı?
Siyah düğme ne ay?
Ya kimisinde düğme varmış da o yüzden.
Bende kablo var.
Yok, tamam.
Tamam. Ne de düğme varmış. Ne kablo var. Güzel oyunmuş değil mi? Ben de sevdim. Hoşuma gitti yani. Tatlı bir oyun. Eğlenceli. Sen ne yapıyorsun Mert görüşmeyeli? <clears throat> Hı, geldik gene o ana. Evet. Geldik gene o ana kral. Çağatay.
Kanka yeşil.
Düşünmeden yeşile bastım kankacığım.
Bak az önce Atakan'a ötmüşsün bizi.
Hadi. Hayır artık round bittiği için söyledim de yani.
Haberin olsun. İki turdur sikiyoruz biz seni.
Dedi ki beni o sesi bıçaklamazsın değil mi? Seni iki kere dolandırdım dedi. Dedim ki ben de biz de seni iki kere <laughs> dolandırdık.
<laughs>
Hadi.
Kabloları söylemedi bana o yüzden. Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay. Alo.
Sen beni hiçbir zaman kazıklamadın. O yüzden yeşil.
Yeşile bastım. Hadi bay bay. <laughs> Yeşildeyim.
Görüşürüz.
Görüşürüz. Yazık çocuğu herkes kazıklıyor. Ben kazıklamayacağım. Heh, güzel. Ya sen her türlü kırmızı kral. Açmam bile telefonunu Ehsan senin. Alo.
Alo. Bugün Atakan kaybetsin.
Yeşile basayım mı?
Ben yeşile bastım.
Tamam.
Atakan kaybetsin.
Bastım yeşile tamam. Şu an bastım yeşile.
Yeşile bastım. Ben şu an full yeşildeyim. Herkese yardım edeceğim.
Tamam.
Alo.
Beni 3 turdur dolandırıyorlar. Ben yeşil bastım, sen kırmızı bas.
<laughs> O kadar mı?
Ha,
Artık pes mi ettin? Sen dolandırılmazdın. Sen nasıl dolandırıldın lan 3 turdur?
öyle bilmiyorum.
Demin ben de Ehsan'ı <laughs> dolandırdım.
<laughs> İyi yapmışsın.
Ay. Şimdi evet. Aramazsa aramıyoruz. Puanımız yüksek, kazanıyoruz inşallah. Aramazsan arama yar ara. Alo.
Alo.
Oğlum partnerim ben değilim ki şu anda.
Biliyorum.
<laughs> Niye aradın? <laughs> Şapşal ya. Çok hızlı ilerliyor oyun. O hoşuma gitti. Aha.
Alo.
Mert sana güvenebilir miyim? Puanımın düşmesini istemiyorum.
Yeşile bastım abla, gel.
Yemin et lan.
Yemin ederim.
OCC küserim. Ben de yeşile bastım. Bak ilk defa birini dolandırmıyorum şu oyunda.
Tamam. <laughs> Fark ettim şimdi puanla.
Bak lütfen bir kere kazanayım. Ben ne anlarım?
Ha bak. Yalan olmak bile.
Hah kazandık tamam.
Hadi görüşürüz.
Hadi bay bay balım. Alo yeşile bastım kanka.
Beni de sikmezsin değil mi?
Ya aşk olsun. Niye sikeyim seni? Bir seni bir de bir seni bir Mert'i kanka asla.
Puan tablosu ortada da.
Şu anda sen beni sikebilirsin.
Allah razı olsun.
Sen de yapmazsın diye düşünüyorum. 40 yıl lafını derim çünkü.
Yok yok.
<laughs>
Biliyorum. <laughs> Al sesi benim yersin.
Evet. Heh dur. Kırmızı tilki de kandırmayayım hadi geliyorum.
Hadi kapat.
Yazık onun adı güvenmek istiyorum. Gene yeşildeyim.
iEzoM yetişiyorum sana.
<laughs> Gene yeşildeyim. Ama kırmızıya basarsan mahvederim seni.
<laughs> Yok, sen kırmızıya bas. Ben yeşile basıyorum.
Ben mi kazanayım? O zaman bastım tamam.
Al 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 bitir. Başkası yetişmesin.
Tamam hadi bitireyim. Tamam. <laughs> Sağ olasın. Ah lan al bitir dedi. Arıyor kapatıyor deli mi ne ay? Hadi hadi bu el kazanıyoruz hadi. Kral. Sevdim oyunu. Oyun çok güzelmiş. Oynanışını da gösteriyor ya. Mesela işte Among Us olur. Ne bileyim Goose Goose Duck olur. Falan filan. Alo.
Ben yine yeşile bastım.
O zaman ben kırmızıya basayım da bari beni yorma ya.
Okey. Aynen.
Nasıl da kaybetmişsin.
Yok, kırmızıya bastım ya, sen çok puansın.
<laughs> Bari ben alayım gideyim.
Yok. Kırmızı.
Niye be?
Çok puansın, kazanma. Kaç şeyin puanın?
Oğlum 29 puanım.
Yok şey puanın.
4.
Bu da hiç aramıyor. Genelde aramıyor garip bir şekilde. Firuz hiç aramıyor. Direkt kırmızıya basıyor anladığım kadarıyla. Hep kırmızıya basıyor. E tam bu daha nereye kadar uzanacak? Mesela bu oyunda Papalinam olsaydı Papalinam'a asla <laughs> güvenmezdim. Net söylüyorum bu arada, asla güvenmezdim. O puanım 31'de kalmasaydı iyiydi ama. Abi bu kaç tur?
Alo.
Ya bu kaç tur daha devam edecek?
Abla şimdi şöyle bir şey oluyor. Beni arıyorlar. Diyorlar ki iEzom'u geçmek istiyor mu?
İstiyor mu?
Yo ama herkes bilerek puan veriyor bana. Ben gel yeşile basıyorum.
O zaman ben kırmızıya basıyorum, seni bir geçeyim, olur mu?
Geç geç. Hadi.
Bir kere geçeyim ne olur ya.
Tamam hadi.
Heh, sağ ol. Şükür Allah'ıma. Mert'im iyi ki var ya. Ballı çöreğim. En çok Mert bulmuş. Doğru yazmışım.
Bakalım.
Şerefsizler.
<laughs> Ben herkesi kapıştırdım bu da bu arada son el. Geçmek istiyor musun? Geçmek istiyor musun bunu?
Ama unuttuğunuz bir şey var. Mert'im beni salmaz. Ablası kurban olsun.
Hadi bakalım ne olacak.
Oğlum beni orada Çağatay sen lafa tuttun, senin yüzünden konserveyi yiyemedim ha.
Ne yapayım?
Ha bak talimatlarda çok işe yaradım ben.
Ben de.
Ha.
Oha Atakan ne ara beşe geldi?
Aha Atakan Mert, biz birbirimizi bıçaklayacağız mı? Yok, Mert geçti.
Yo, Mert kazandı.
Ha, Mert kazandı.
Kazandı.
Lan bir puanla kazandım.
Hayırlı olsun.
Mert iyi kazandın ha. Helal olsun kral.